2 Aralık Şampiyonlar Ligi bülteninden 2 kuponumun ilk kuponumun oranı 3,41 şeklinde, ikinci kuponumun oranı ise 6,51 şeklinde. Görmüş olduğunuz üzere zaten 3,41 oranlı biraz daha tutma ihtimali daha yüksek olan karşılaşmalardan oluşuyor. 6,51 oranlı kuponum ise biraz daha sürpriz mahiyette. Yine bu kuponun da gelme ihtimali var. Gayet mantıklı, akla yatan karşılaşmalar seçtim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ödüllü sorumuza geçiyoruz. Ay sonu yine seçeceğimiz bir videodan doğru yanıt veren arkadaşlar arasından yapacağımız çekilişte 5 şanslı takipçimiz yine ödüllerini kazanacak. Şimdi soruya geçiyorum. Soruyu dinleyelim. Şampiyonlar Ligi'nde hat-trick yapan ilk Türk'ü soruyorum sizlere. Şık vermeyeceğim. Bu sorunun cevabını yorumlar kısmında sizler yazarak ay sonunda yapacağımız çekilişe katılma hakkı kazanabilirsiniz. Şampiyonlar Ligi'nde hat-trick yapan ilk Türk futbolcuyu soruyorum. Sorum bu şekilde. Şimdi gelelim 2 Aralık Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi bülteninden oluşan karşılaşmalara.
Arkadaşlar katıl ayrıcalığından yararlanmak isterseniz maç saatine kadar kadrolarda değişimler oluyor. Her zaman için sizlere video çekebilme imkanımız olmuyor. Bir takım ayrıcalıklardan yararlanmak isteyen arkadaşlar yukarıdaki katıl tanıtım videomuzu izleyebilir. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak katıldan, özel ayrıcalıklardan da yararlanabilir. Bu açıklamayı da yapmak istiyorum.
Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için zil sesini tümü yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde tüm bildirimleri alacaksınız. İlk maçımdan başlamak istiyorum. İlk kuponumun 3,41 oranlı kuponumdan ben sizlere başlamak istiyorum. Başakşehir Leipzig karşılaşmasından gelin hep beraber inceleyelim. Bu maçla ilgili olarak Başakşehir'e 5, beraberliğe 4,40 ve Leipzig ekibine 1,32 şeklinde bir oran belirlenmiş. Puan durumuna geçmeden önce Başakşehir'de Aleksic, Kaysera, Crivelli ve Mehmet Topal'ın oynamayacağını söyleyebilirim. Leipzig'te de Hartmann, Henrichs, Klostermann, Laimer ve Samardzic'in oynamayacağını söyleyebilirim. Yani bu oyuncular da maç saatinde kadroda yer almayacak oyunculardır. Leipzig'te ve Başakşehir'de maç esnasında forma giyemeyecek oyuncular bunlar. Puan durumuna baktığımız zaman Leipzig 3. sırada, yine Başakşehir'de hemen ardında 4. Grup H'de son sırayı paylaşıyorlar. Leipzig ekibi 4 karşılaşmanın ikisini kazanıp 2 mağlubiyet elde ederken 4 gol atıp 7 gol yedi ve eksi 3 averaja sahip 6 puanda. Bildiğiniz üzere eksi 3 averaja sahip olmasının sebebi Manchester karşısında almış oldukları ağır bir mağlubiyet vardı. Başakşehir'e baktığımız zaman Başakşehir'de arkadaşlar 4 maçta bir galibiyet elde etti. Bu galibiyeti de Manchester karşısında kazandı. 2-1 gibi bir skorla hatırlarsınız. Manchester'ı yenmişlerdi. Manchester gibi zor bir takımı devirmişlerdi. Hatta ben o maçla ilgili olarak da şunu söyleyebilirim. Maçı izlediyseniz Manchester'ın savunma hattının Başakşehir'de ileri hattını çok fazla önemsemediğini, hatta belki de çok da büyütmedikleri için bu tarz zafiyetler verdiklerini ve özellikle Demba Ba ile Başakşehir çok daha Manchester United'ın defansını zorlayan bir durum yaratmıştı. Bu nedenle Manchester'ın hafife almadığını görmüştük Başakşehir'i. Başakşehir 2-1 kazanmıştı ve galibiyeti bu maçta almıştı. 3 gol atıp 9 gol yemişti Başakşehir ekibi. Yine 3 puanla grupta son sıradalar. Bu maçın önemine gelirsek, bu maçta Başakşehir de kazanmak ister, Leipzig de kazanmak ister. Bana göre neden bu şekilde düşünüyorum? Beraberlik iki takım açısından da memnun edici bir maç olmayacak. Yani berabere sonuçlanması maçın Başakşehir'in de Leipzig'in de pek hoşuna gitmeyecek. Neden? Başakşehir Leipzig'i yenmek isteyecek. 6 puana çıkmak isteyecek. Leipzig Başakşehir'i yenmek isteyip 9 puana çıkmak isteyecek. Sebebi şu: Manchester United ve Paris Saint Germain arasında oynanacak bir karşılaşma var. Buradan taraflardan birinin veya ikisinin kaybedeceği puanlar olacak. Bu muhtemel bir sonuç olacak. Leipzig de bu sebeple Başakşehir karşısında kazanacak ve 9 puana yükselecek. Tamamen benim mantığım bunu söylüyor. Bu maçla ilgili olarak tercihimi sizlere 2'den 2 şeklinde vermek istiyorum. Ben karşılaşmada Leipzig'in ilk yarıyı ve maç sonucunu önde kapatacağı üzerine bir tercih sunacağım sizlere. 2'den 2 1.70 orandan değerlendirilebilir. Bu 1.75 falandı sanırım, oranı düştü arkadaşlar. Burada bunu da belirtmek istiyorum. Ben hazırladığım zaman oranlarda değişkenlikler olabiliyor. Maçla ilgili olarak tercihim Leipzig'in Başakşehir karşısında 2'den 2 yapacağı yönünde. Eğer sizler de bu şekilde düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Benim ilk karşılaşmam bu. Gelelim diğer karşılaşmamıza. Borussia Dortmund Lazio karşılaşması. Kuponumun ikinci karşılaşmasına gelelim. İlk kuponumun ikinci karşılaşması. Dortmund'da Guerrero, Meunier, Schmelzer, Schulz gibi oyuncuların oynamayacağını söyleyebilirim. Yani bu önemli oyuncular yok. Lazio'da da arkadaşlar Vedat Muriç yok. Onun dışında Lulic oynamayacak. Yani Lazio'da da çok Vedat Muriç dışında çok önemli bir eksik yok diyebilirim. Vedat Muriç'in oynamaması belki Lazio açısından sıkıntılı bir sonuç çıkartabilir. Bu maçla ilgili olarak Dortmund'a 1.50, beraberliğe 3.90, Lazio'ya da 4 şeklinde bir oran açıldığını görüyoruz ki Lazio'nun sahasında oynanan müsabakada 3-1'lik bir Lazio galibiyeti ile sonuçlanmış. Lazio İtalya'da evinde Alman ekibi Dortmund'u 3-1 gibi bir skorla geçmişti. Puan durumuna baktığımız zaman Dortmund Lazio karşısında almış olduğu mağlubiyet neticesinde bile yine Lazio'nun üstünde grupta. 4 karşılaşmadan 3 galibiyetle ayrılmış bir Dortmund var. Tek yenilgilerini Lazio karşısında almışlardı. Lazio'da 4 karşılaşmada hiçbir şekilde yenilmemiş arkadaşlar. 2 beraberlik ve 2 galibiyet almış. Şimdi Lazio'yu şu şekilde Özetleyebiliriz. İtalyan takımları savunma yapmayı seven takımlar. Ancak bu maçta erken bir gol, gol yollarında çok etkili bir skor çıkmasına sebep olabilir. Yine bir Dortmund galibiyetiyle bir önceki maçın benzer senaryosunu ancak Dortmund lehine gerçekleşebilecek bir sonuç olabilir. Maçta ben Dortmund tarafındayım. Maçla ilgili olarak tercihim sizlere ilk kuponumdaki tercihimi 1.95 oranda maç sonucu 1 ve 2.5 istiyorum. Ben Dortmund'un kazanacağını ve maçta en az 3 gol olacağını düşünüyorum. Bu tarz oranlar şu şekilde önemli. Yani 3. bir maçı ekleyeceğinize bir karşılaşmadan bunları yakalamak da değerli. Zaten arkadaşlar şansımızı bu şekilde oluşturmalıyız. Az maç her zaman için daha mantıklı ve akla yatkın bir şekilde oluşturursak olumlu sonuçlar alırız diye düşünüyorum. Şimdi gelelim ikinci kuponuma. İkinci kuponumda da arkadaşlar Sevilla Chelsea var. Manchester United Paris Saint-Germain karşılaşmaları var. Bu maçla ilgili olarak Sevilla'ya 2.45, beraberliğe 3.10 ve Chelsea ekibine 2.20 tarzında bir oran açıldığını görüyoruz. Sevilla'da Escudero, onun dışında Suso'nun oynamayacağını söyleyebilirim. Chelsea'de önemli bir eksik yok. Puan durumuna baktığımız zaman iki takım da garantilemiş zaten arkadaşlar. Zaten iki takım da Şampiyonlar Ligi'nde üst tura çıkmayı garantilediler. Bu maçın nasıl bir önemi olabilir? Bu maçta şöyle bir önem var. Yani iki takım da zaten garantilemiş. O yüzden iki takım da bu maçta yani liderlik için savaşacak. İki takım da yani Chelsea yenilmemek için çıkabilir. Sevilla yenmek için çıkabilir. Maçta bence yine ilk maça benzer bir senaryo çıkar. Yani ilk maçta da taraflar 0-0 berabere kalmıştı. Bu maçta 0-0 bitebilir arkadaşlar. Ya da maksimum 1-1 biter. Maçla ilgili olarak tercihim 3.10 orandan maç sonucu 0. İkinci kuponumda değerlendirilebilir Sevilla-Chelsea karşılaşması. Manchester United Paris karşılaşmasında İngiltere'de oynanacak karşılaşmada Manchester Paris'i ağırlıyor. Manchester'da Jones Shaw oynamayacak. Yine Paris'te Bernat, Draxler, Icardi, Carrer, Sarabia ve bu oyuncuların oynamayacağı gibi Kurzawa'nın da durumu şüpheli. Yani Paris o eksik cezalı oyuncuların bir kısmını iyileştirdi. Yani mesela Mbappe, Neymar gibi oyuncular kadroya döndü. Bu maçta da Paris'in ben açıkçası Manchester karşısında Manchester'a bir şans vermiyorum. İlk maçta şöyle bir durum oldu. Manchester United daha kontratak oyununu benimsedi. İlk golü attıkları için penaltıdan arkadaşlar sonradan Paris'in üzerine gelmesini bekledi. Böyle 60'larda falan Paris beraberliği yakaladı ama sona doğru maçı kazanmak adına ileriye çok fazla çıkınca da kontra ataktan golü yedi. Hatta Manchester United 2'yi 3'ü de atacaktı neredeyse. Çok fazla gol pozisyonu kaçırdılar. Bu nedenle futbol adaleti olmayan bir oyun ve futbol taktikle geliştirilen bir oyun. Yani şu şekilde konuşmak istiyorum sizlere. Örneğin dün Fulham Leicester karşılaşması vardı. Fulham'ın deplasmanda galibiyeti olmayan bir takım.
Leicester karşısında Brendan Rodgers'ın inanılmaz kötü bir kadro dizilişi sebebiyle kaybetti. Yani Brendan Rodgers çok fazla eleştiri alacaktır zaten. Yani hayatında öyle bir kadro dizilişiyle çıkmamış bir adam. Leicester'ı inanılmaz derecede kötü bir taktik ve stratejiyle sahaya sürdü. Üçlü savunmayla çıktılar. Çok kötü de bir sonuç elde ettiler. Hatta belki de zirveye çıkacakken 3 puan kaybettiler. Futbolda bu tür şeyler de olabiliyor. Yani her şey analizden ibaret değil. Bazen bir takım değişkenlikler olabiliyor. Maçla ilgili olarak Manchester United'e 2.50, beraberliğe 3.25 ve Paris ekibine 2.10 şeklinde bir oran belirlendiğini görüyoruz. Paris ikinci sırada 6 puanda 4 karşılaşmanın ikisini kazanıp 2 kez yenilmiş. 5 gol atıp 4 gol yemiş. Manchester United ekibi 4 karşılaşmada 3 galibiyet 1 mağlubiyet almış. 12 gol atıp 4 gol yemiş. Şimdi bu maçta şöyle bir durum var. Bu maç Leipzig'in, biz dedik ya Leipzig Başakşehir karşısında kazanma ihtimali çok yüksek. Bu maçta da diğer kuponumda zaten verdim bunu. Paris Manchester karşısında bence kazanacaktır arkadaşlar. Puanını 9'a çıkaracaktır. Yani ben bu maçta şöyle bir senaryo görmüyorum. Manchester kazanıp 12 puana çıkacak da Paris 6 puanda kalacak. Ben bunu ihtimal bile vermiyorum. Maçla ilgili olarak tercihim maç sonucu 2. 2,10 oranında. Değerlendirilebilir. Sizlere iki tane çok güzel kupon çıkardım. Videoya beğenip yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tüm yapmayı unutmayın. Katıl ayrıcalığından yararlanmak isterseniz de açıklama kısmındaki linke tıklayabilir ve ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Söylemek istediğim şeyler bunlardan ibaret. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.